Arkadaşlar herkese merhabalar. Ben Uzi. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz üzere Premier Lig bitiyor. Ben buradan size bir tane oyuncu alırım demiştim. Ama gençler alamadım. Gördüğünüz gibi buradan bütün maçları falan yaptım. Gördüğünüz gibi. Günlük ödüllerden de Keita'yı da aldım ama sattım. Çünkü gençler para lazımdı yani kadroyu güçlendirmek için. Gençler yani buradan alamadım. Alabilirdim yani. Yani şu iki oyuncuyu açmasaydım belki de. Ya burada olmuştu. Neyse gençler, biz buradaki paketlerimizi açalım şimdi. İlk paketim bana Ruben Dias çıkmıştı video dışında. Onu da söyleyeyim. Açtım. 80'lik Gallanter çıktı. Gençler şimdi ikinci paketimiz. Gençler bu arada yeni Totti geliyor. Totti inanılmaz güzel olacak. Bu arada kaleci Ramdalle çıktı. Gençler Totti'yi çok merak ediyorum yani. Gençler benim şu an size kadromu da göstereceğim. Gençler bu arada kadrom yani bu arada Fernandez geldi. Kadrom bu arada 101 yani 136 kimyaya kadar çıkmayı başardı. Ama ben orayı göstertemedim size. Çünkü kadro bayağı değişti. Giroud'u verdi bu arada gençler. Son paketimiz. Bakalım bundan da maddi son bekliyorum gençler. Gördüğünüz gibi çok iyi kartı var. Gençler hazır mıyız? Basacağım. Basıyorum. Bastım. 83'lük. Hop Berge verdi. Gençler ondan sonra gördüğünüz gibi zaten kadrom 100 gen 103 kimya. Ama buna bakmayın sakın. Çünkü efsane bir kadro gen yükseltmesi gelecek. Gençler bu arada D'Ambrosio değişecek. Beckham'ı zaten 95'lik hale gelecek. Sol kanat değişecek. Gençler bu arada yani param 1 milyonu geçmişti yine. Gördüğünüz gibi buna basabiliyorum. Ben bunu 89 yapacağım gençler. Gençler ondan sonra avantajlarımız var zaten. Lig turnuvalarını oynuyoruz. Yani gördüğünüz gibi 112 tane var. Ben gittim kimya aldım bir kere daha. Gençler bu arada yanlışlıkla girdim buraya. Gençler yani bu arada Futbol Freze'den de yani hiçbir şey alamadım. Öyle diyeyim size. Boston şeker yolu. Gördüğünüz kaygan zemin gelmişti. Onu da oynamadım. Ya Blanc'ı da alamadım zaten. 3250 tane aslında yani hangi oyuncuyu alabiliyordum? Falcao ya da Milner'i alabiliyordum. Ama biriktirmeniz lazım yani. Burada gidip hemen hızlı hızlı almanın bir manası yoktu. Gençler ondan sonra donmuş hediyelerde zaten gördüğünüz gibi bunları zaten çok en sonuna kadar biriktirenler güzel ödüller alabilir de. Ben biriktirmedim. Hep açtım. Çünkü ne gelirse almaya çalıştım. Gençler bu arada gördüğünüz gibi haftanın takımı gelecek. Potom gelecek. Gençler bu arada taraftar mı? Gördüğünüz gibi 950'ye çıkarttım bu arada. 930'a düştü. Neden düştü onu da söyleyeyim. Çünkü maçlarım yarıda kesildi. Bildiğiniz üzere bu sene yine sınav senem. O yüzden gençler maçlarım hep yarımda kaldı. Gençler kadromu bir daha göstertiyorum. Gençler gördüğünüz gibi yani.
Bütün oyuncular yükselecek. Gördüğünüz gibi ben size şöyle oyuncularımı da gösterdim gördüğünüz gibi. Bunların hepsini satacağım gençler olayını. Ama bunlardan da bir kadro kurmak istiyorum şimdi. Bakalım kaç gen olacak, çok merak ediyorum. Şimdi gençler ilk 11'lerim var zaten bir tane daha. Oluştur dedim. Direkt 4-3-3 zaten varmış. Pardon, özür dilerim. Şimdi değiş. Gençler, gördüğünüz gibi şuradan bunu aldım. Biliyorum gen düşecek zaten bu yedek. Aa pardon, çıktım. Gençler özür dilerim. Gençler bu arada Toti'yi çok merak ediyorum gerçekten. Gördüğünüz gibi zaten kadromda sağ bek yok. Sol kanat yok. Gençler bu arada ben ligi de oluşturdum yavaştan. Yani bakalım. Bu arada şuradan da programı da seçeceğim. Uğraşmayayım diye. Gördüğünüz gibi bir tane stoper koyacağız mecbur. Gençler bu arada ilk 11 çıkmayabilir yani, haberiniz olsun. Ruben Dias'ı koydum. Gençler sonra değiştir dedim. Gençler gördüğünüz gibi artık kalmadı yani oyuncular. Çıkmayabilir yani kadro. Bakıyorum şu an, deniyorum. Şunu koydum gençler. Çıkmayacak zaten. 4 oyuncum kaldı. Bir tane santraforum Giroud var. Sol kanatım var. Sağ kanatım var. Gördüğünüz gibi 93 gene kadar düştü. Zaten bu da benim için kötü oldu bir tık. Ama kadro yani Premier Lig kralı gibi bir şey. Doven. Gördüğünüz gibi 140 kimya. İnanılmaz. Ama yani bu arada şunla Beckham ortada kalsın. Bu da değişsin. Yok, santrafor mu? Gençler bende iki tane santrafor var. Dizilişlerden 4-2-4'ü seçeceğim. Hemen gençler bu arada. Nerede 4-2-4? Gördüğünüz gibi gittikçe düşüyor. Heh. Gençler direkt seçtim. İki santraforumuz var gördüğünüz gibi. Hemen nerede diğer santrafor? Ah. Onu da koydum kadroya. Gençler gördüğünüz gibi şöyle bir kadro oluyor yani. Bu kadar bir kadro olabilir yani. Gördüğünüz gibi. İki tane oyuncum eksik. Yani onlar da her şeyi alırdım. Eski takımımı da göstermek istiyorum gençler şöyle. Gördüğünüz gibi 143 gen 190 kimya, gördüğünüz çok iyi bir kadrom vardı. Neyse gençler, abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Toti'yi bekliyorum çok merakla. Gelir gelmez videosunu atacağım. Bu arada videolar biraz geç geliyor. Sıklaştırmaya çalışacağım. Bay bay.